Tencere ve çaydanlık gibi yanan, kireç tutan mutfak eşyalarını ayna gibi parlak yapmak isterseniz bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Bu parlatma yöntemlerinden ilki tuz ve sirke karışımı. Bir yemek kaşığı tuzla bir çay bardağı sirkeyi karıştırın ve çaydanlığa koyup 10-15 dakika kadar bekletin. Sonrasında çaydanlığı iyice ovun ve bol su ile durulayın. Sonuç sizi çok şaşırtacak. Mutfak araçlarını parlatma yollarından biri de su ve limon tuzu karışımı. Kararmış tencere ve çaydanlığın içine bir yemek kaşığı limon tuzu koyun. Su doldurup karıştırın ve bekletin. Sonrasında çaydanlığı ocağa koyun ve suyu kaynatın. Daha sonra çaydanlığı ocaktan alıp bol su ile durulayın. İşte sonuç. Dibi kireç tutan ve kararan çaydanlıkları temizleyen mucize güçlerden biri de karbonat ve sirke karışımı. Kararmış olan çaydanlık veya tencereye sirke doldurup 5-6 saat kadar bekletin. Çaydanlık içinde bekleyen sirkeye karbonat atıp bir fırça yardımıyla iyice ovun. Çaydanlığın ayna gibi parladığını göreceksiniz. Eski zamanlarda kalaylama yöntemi vardı. Ancak günümüzde artık daha kolay ve pratik çözümler üretilmeye başlandı. İzlediğiniz bu yöntemleri kullanarak kolay şekilde mutfak eşyalarını ayna gibi parlak yapabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.